Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Demir. Bugün sizlerden beraber Pixel Gun oynuyoruz. Yani şimdi savaş e, savaş yapacağız takımlı. Hadi başlayalım. Yanımda konuğum var, Akif. Bu.
Al topu.
Alayım. <laughs>
Al şunu.
Arkadaşlar sesi biraz kes e, yani az gelebilir ya da hiç gelmeyebilir, ben bilmiyorum, o yüzden özür dilerim.
Evet.
Biz başlayalım, Akif'ten takımız. Ben havuzdayım.
Öldürdüm Demir.
Tamam, biz yeniyoruz.
Demir ben havuzdayım.
Ben şu an havuzdan çıktım. Aa, beni öldürüyorlar. Öldüm.
Arkadaşlar Demir arkasındaki adamı görmedi.
Evet, arkamdaki adamı görmedim. Aha arkadaşlar, buradan tam bir snipercılık yaparım ben.
Son kim kazanacak?
Acaba kim kazanacak arkadaşlar?
Tabii ki de ben.
Evet Akif. Animine mi na na pario vari vari vinda vokken.
Nerede bu çocuk ya?
Arkadaşlar şey yemeyelim diye kendim <laughs> yaptım.
Nerede bu çocuk?
Telif yemeyelim diye kendi kendime yaptım. Öldüm. Amini mimi na ne galio.
Tamam.
Kriz geçiriyor Akif arkadaşlar. Akif havuzdayım, gel.
Bismillah. Havada bir kuş düştü.
Anime nimi na Allah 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 Allah. O kalkanı ben alacaktım ya.
Demir havada benim petlerim. Petlerimiz var. Baksana.
Arkadaşlar şimdi havuzdakiler canına feda. Ya be, havuza düşmedi arkadaşlar ya. Bakın şimdi düşse kimse ölmeyecekti. Animini mi na dario animini.
Neden?
Arkadaşlar öldüm. Ben bu oyunda çok çok noob'um.
Yapıyorum.
Evet öyleyim. Noob'um. Her yerimiz öyle.
Sallama bir beni. Abi beni sal. Abi.
Arkadaşlar şu an e, ben oturup çayımı içeceğim. Yendik arkadaşlar.
Gelmedi. Berabere.
Hayır. Bir farktan yendik. Bak Victory yazıyor. on ikiye on bir. Arkadaşlar ilk el yendik. Ben benim sayemde yendik.
Aha Demir.
Kilim var.
Evet, sıfır kill sayesinde.
Üç kere bende. Zaten on kilin adam yedi tane kill. Bir, bir tane kill bende, üç tane kill bende. Biri iki kill.
Arkadaşlar hiç sniper'dan vuracağım gibi biri gözükmüyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Demir adam yanımdan geçti.
Benim de. Ben ama sniper'la olduğum için birazını gördüm. Siz de görmü görmüşsünüzdür mü bilmiyorum hiç arkadaşlar. Bakın sniper'cılık işiydi ama arıyorum zöyle.
Demir sık şunlara.
Öldüm.
Benim ölümü gördün.
Arkadaşlar ördeğe binemiyorum. Bindim.
Oğlum aha.
Enes Akif arkadaşlar.
Ben Kürt değilim, merak etme.
Öldüm. Geçeyim derken.
Parkın içinde bir var.
Arkadaşlar Akif'i arayalım hemen.
Demir arkadayım.
Ben niye göremiyorum?
Demir bak.
Arkadaşlar siz Akif'i görüyor musunuz? Ha, buradaymış.
Demir.
Buradaymış arkadaşlar.
Demir bak. Demir tekrar.
Arkadaşlar biz devam edelim. Ördeğe atlayamadım.
Allah. Allah.
Aha.
Demir arkada adam var.
Benim de burada adam var. Hem de bayağı. Hepsi kaçtı.
Arka, Demir ben malı silah alacağım.
Tamam, ben ölümüne sıkıyorum ve yukarı çıkıyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirimleri de açabilirsiniz.
Aslında.
Hayır, açabilirsiniz. Yorum da yazabilirsiniz. Ee, arkadaşlar kafamı kaşıyordum ya.
Evet.
<laughs>
Arkadaşlar Demir'in bir tane yan kanalı var. O yirmi abone.
Evet ama ee, <laughs> küçüklüğüm.
Ben, ben arkadaşlar onu zaten
O gerçekte on yıl önce falan çekildi ama iki üç yıl önce atıldı. Yani
yani matematik şimdi.
<laughs> bu çocuk da her şeye matematiksiz diyor arkadaşlar.
Demir okulda
Herkes sen diyordun.
niye? Faruk demiyordu.
Evet demiyor. <laughs>
İlk Faruk başlattı zaten onu.
Tamam. Akif gel, burada binlerce adam var. Ben öldüreceğim Akif onu. Ya kill assist yaptı ya.
Aha adam gördüm.
Aha ben de adam gördüm.
Hacker mı?
Na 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 na. Yine kill assist yaptım.
Adam mı var? Demir yukarıda adam var, dikkat et.
Nasıl?
Yukarıda adam.
Burada burada pet vardı.
Klasik. Klasik yaptım. Gidiyorum göklerde. Geçiyordum. Vay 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 vay. İki dakika.
Adam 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 adam. Vaktim olmadı, yenildik. Ya zaten takımın bütün killini ben aldım.
Demir gol şeyde.
Tamam. Biz devam edelim.
Arkadaşlar
Ee, şurada adam var. Kayboldu.
burada adam var köşede.
Havuzun köşesinde adam var.
Ben öldürdüm. Oha! Adam ölümsüz.
Canı çok az onun.
Hayır çok fazla. Demir bir canı bile gitmemiş.
Tamam, ben öldürüyorum. Aa, aa yok. Aa burada.
Bak ölümsüz.
Aa ben öldürdüm.
Sen mi öldürdün?
Vallahi ben öldürdüm.
Hayır ben öldürmüşüm.
Aa, evet Akif öldürmüş arkadaşlar.
Ben de. Demir
Arkadaşlar Akif öldürmüş. Ben de zaten bayağı bir kısmını yaptım. Kendimi öldürdüğüm için eksi elli yedim yanlışlıkla.
De Demir havuza gir.
Arkadaşlar şurada bana sniper'dan dalanlar var.
Havuza gir. Demir havuza atla.
Şöyle öldüm. Adamın canı çok az gitmiş.
Atlıyorum havuza.
Arkadaşlar zıplıyorum.
Demir bunlar ölümsüz.
Evet arkadaşlar her dakika sıkıyoruz.
Allah'ım.
Bir sürü bin tane bomba filan attık, hala ölmüyor.
Hayır. Aynen.
Öl artık. Yine öldüm arkadaşlar.
Tara tara. Tara tara tara. Nasıl? Demir öldürdüm.
Ee, arkadaşlar çat çat olmadı.
Kulağı kafa geldi. Demir gördüm seni.
Köpeğini öldüreceğim senin. Senin o köpeğini. Demir.
Arkadaşlar o havaya çıkmaya çalışacağım.
Dikkat et.
Arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar çok kötü. Arkadaşlar.
Allah.
Arkadaşlar ikimiz de bağırıyoruz çünkü yanımda adam var. Hem de üç tane.
Ben havuzda, havuzda adam yok Demir Akif. Arkadaşlar bu oyunun güzel bir yanını söyleyeyim mi size?
Güzel bir anı var diyor arkadaşlar Akif.
Söyleyeyim mi arkadaşlar?
Söyle.
Hani Demir böyle aşağı atlayınca ölmüyorsun ya.
Evet. Şöyle diyor, siz duymuyorsanız arkadaşlar. Aşağı atlayınca yani ölmüyorsun. Bir elin deneyelim isterseniz. Ama bazı yerlerde ölüyorsun, şuradaki yerde.
Evet ama burada ölmüyor.
Bakın mesela bir şey olmuyor. İsterseniz burada da deneyelim. Hoppa, bir şey olmuyor. Biz hemen trambolinde zıplayıp şuraya geçeceğim.
Geldi. Ya yeter.
Arkadaşlar ay biz devam edelim.
Adamın bir tane.